Selam arkadaşlar, bugün sizinle birlikte efsane bir yarış yaptık. Gördüğünüz gibi açı açı efsane bir şey geldi. Ben de dedim niye bir anda video çekmiyorum diye aklıma geldi. Ve size güzel videolar atmaya her zaman hazırım. Hemen başlayalım açmaya. Bakalım ne çıkacak. Karakter gelmedi eminim. Ben şu kostümlere gıcık oluyorum. Karakter çıkıyor sanıyorum abi de. Vallahi gıcık oldum ben bu kostümlere. Şimdi nerede kalmıştım? En son en düşük, neredeyse en düşük kupaları. Mesela Penny ile oynamayı hiç sevmem. Şimdi Penny'yi bayağı yükselteceğim. Birazcık atacağım. Voleybol mu ne oynayacağız? Yani topla vuracağız ya. Voleybol derken düşündüğüm şey değildir herhalde. Ay, karakterim gitmedi. Neden öyle oldu? Telefon mu dondu? Ben şimdi gidiyorum. Hadi bir. Ama bu tur çok kolay oldu. Ben oturduğum yerden çay kahvemi içermişçesine bitirdim. Tekrar oyna. Şimdi Penny ile kupa kasacağız. Ama sıfır kupaları bilerek bırakıyorum. Çünkü sıfır kupa olduğu için daha işe yarıyorlar. Artık şey oluyor. Onun adı şey. Hepsini ben öldürdüm lan. Eyvah. At gitsin. Piu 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 piu. İn aşağı. Piu. 1-1. Eşitlendi. Gene bunu bırakıyorum. Bum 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 bum. Bum. O zaman gibi ben bu ne? Eziklerle oynuyoruz ya. Vallahi eziklerle oynuyoruz. Onlar da çok...
Normalde sizin için PUBG videosu çekecektim de sağ üstte <laughs> 5500 kupa olacağım, 5499 tam bir kupaya kalmışım. <laughs> Neyse, PUBG videosu çekecektim. Depolama alanım var. Baktım ben gene de depolama alanınız yok diyor. Anlamadım. Normalde PUBG videosu çekecektim. Ama bir ara ben ona çözüm buldum. Keşke ya efsanevi çıksın. Burnumla yapacağım, dur. Bak, burnumla yaptım, şans gelmedi. Neyse. Düt düt düt. Şu voleybol savaşını çok seviyorum. En sevdiğim haritalardan biri. Harita değil, mod. Haritalar farklı. Hadi başla. Piu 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 piu. Ama 3 saniye sürdü. Hayır. Tamam. Hemen geliyorum. Hücum. Bu ne lan? Noob'lar. Botlarla mı oynuyoruz acaba? Onu düşündüm de. Koş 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 koş. Piu. Yeah. Hani Penny yapıyor ya. Penny'e de oynuyorsa Penny yapıyor. Yeah. Neyse. Oyunumuza devam edelim. Ha bak, yaptı gene. Yeah. 25 şey veriyor. Eski kupa yolu daha iyi diyenler abone olsun. Şu anki daha iyi diyenler like atsın.
Mr. Bat wants to play.
Hadi bakalım bakalım. Hayır, buraya yardım bir şey geldi. Sırf şunu almak için ta nereye gidiyorum? Neyse. Sizin için der. Sizin için der.
Penny ile devam ke diyoruz. Penny ben bir 150 kupa falan yapmak istiyorum ya. 150 kupa yapacağım, inat ettim. Spike'ım var ama hala 0 kupa. Surge'üm de var ama hala 0. Ben en çok şeye şaşırdım. Lan ne yapıyorsunuz? Beni oraya gitti sandılar. Oha oha. Fang bir dur. Öleceksin zaten. Öleceksin. Neyse beni oraya gidecek sandılar. Koş. Lan niye koy? Lan saydı. Yes. Onlar beni şey yaptı sandım. Gene buraya. Herkese vuruyor. Lan bu ne? Es çerez minus Suarez fotosentez. E. Çok kolay. Ya daha 50 kupaya anca geldim. Bir de bunun iki katını yapacağım. Neyse sizin için der, sizin için der. <laughs> Arkadaşlar, Çağrı abim Instagram kanalına takip etmeyi unutmayın. Adını tam bilmiyorum ama onu benim videoma etiketleyecek gene. Benim videoma da, ay benim kanalıma da, benim kanalıma abone olup like atın. Onun hesabına da abone olmayın. Zaten abone olamıyorsunuz. Like atıp takip edin lütfen. O benim can kardeşim gibidir. Komşuyuz. O benim hesabıma abone olacak zaten. Ay, kanalıma. Size onun linkinden belki link bırakır mı bırakmaz mı bilmiyorum. Ama siz ikimizin kanalı, ay benim kanalıma abone olup like atın. Onun hesabını da takip edin. Like de atın. Like atılıyordu değil mi?
Ben hatırlamıyorum. Neyse 9 yaşında olduğum için maalesef. O da takipçi kasmaya çalışıyor. 66 takipçisi mi ne var? Bize çok az geldiği için biz 1 milyon takipçi yapmak istiyoruz. Tabii çocuğuz. Benim YouTube kanalıma da bakmayı unutmayın. Kanalım zaten altta yazıyor olacak. Ama gene de arkadaşlarına bir kağıda yazın. Bekliyorum, kağıt kalem almanızı önerirsiniz. Kanalımın adını unutmadan bekliyorum. İçimden bir dakika sayıyorum. O zamana kadar kağıt kalemleri hazırlayın. Ve 0. Bak söylüyorum, yazın. Salih küçük tire, alt tire değil veya uzun tire değil. Salih tire X3F. Artık kendi hesabımın adını da unutuyorum. Unutkanlığım var. Neyse. Yazdıysanız yeri saklayın. Ondan sonra arkadaşlarına da derseniz. Ben artık konuşamadım. Gene Türkçem bozuldu ya. Siz benim için çok önemlisiniz. Siz benim canlarımsınız. Ve Penny ile kupa kasmaya devam. Birkaç dakika konuşamam. Çünkü odaklanmam gerekiyor. Hadi odaklanmaya geçelim. Düdüğüm nasıl? Ay ıslığım. Ağzımla yapıyorum. Neyse. Bam bam bam. Bunu bütün takımı yok ettik biz. Koş, koş, koş. Ben bakarım, sen git. Yes. Tıkladık da ben kendi konuşmayacaktım. Artık kendi sözümü yazıyorum. Konuşmayacağım, konuşmayacağım, konuşmayacağım. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Konuşmayacağım, konuşmayacağım, konuşmayacağım. Ya bak nasıl kaçtılar. Benim taretim. Bomba atan taretim. Şey yaptı diye.
Ben konuşmayacaktım. Allah yeter artık, kendimi tokatlayacağım. Kendi sözümü bile dinlemiyorum. Başla. Aa, telefon kafam düştü. Bu arada videolarımı çok şey yapmıyorum. Mobil telefondan çekiyorum. O yüzden videolarımı da editlemezseniz çok sevinirim. Yani şu videomu editlemişler. Bunu bana yaparsanız çok üzülürüm. Neyse bak gene dedim. Gene dedim, gene diyorum. Odaklanacağım. Neyse bu son olacak. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Çağrı abimin de Instagram hesabını takip edin tekrardan. Neyse. A, U. Mortis Mortis'i öldürdü, çok güzel. Çok iyi. Bunlar nasıl bile bizi öldürüyor, beceriyor? Hadi. Adamlar çok pro. Benim gibi kötü karakterler değil mi? Ya bu ne küçük çocuk gibi şey. Gerçi küçük çocuk değil mi Penny de? Gerçek hayatında. Penny bir oyun. Ay, Brawl Stars bir oyun. Oyunun içinde bir karakter. Ben gerçek hayatında neyse, oyundaki hayatında Star Park'ta bir çocuk. Neyse. Allah belamı versin ya, ben hani konuşmayacaktım. Neyse.
Swamp Rock is ready to rock.
Victory. Kulaklarım fısıldayan adam. Az önce bir efsanevi çıktı, bir daha çıkmadı ya. Efsanevi istiyorum. Lan düşüyorum. Önündeyken kendi odamdaki yataktan düşüyorum. Bu arada oda video istemeyin. Benim odam var. Ama şimdi ne diyeyim? Ben 9 yaşında olduğum için oda değil yani. Hem o 9 yaşındaki çocuğun odası olabilir. Ama benim odam, annem babam benim odamı kiler yaptı ya. Ne ararsam var benim odamda. Ya ne yapıyorsun? Mal. Bunun yüzünden kaybediyorduk ya. Yeah. Neden bu kadar kolay oldu?
Sing when you are winning. This song is for you all.
This song is for you all.
Go!
Tut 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 tut. Pi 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 pi.
For my fans. This is our moment.
Kolaydı. Es Çerez Moyna Suarez Fotosentez. Arkadaşlar üçüncü kez söylüyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Brawl Pass bir kademe açılmış. 27'ye çıktı lan. Lan. Kimi yükseltsem? Bulla da kasarım. Bunu yükselteceğim ben. Bulla güzel kasılır. Seviyesini bile yükselt. Ha, Penny nerede lan? Penny uçmuş. En az kupalara baktık ya. Lan. Penny burada. Aa. Ben buraya kadar getirdim. Penny de çok kötü karakter. Onu oynuyorsun. Şimdi Griff'le. Griff'le bu arada bir iki yıldır oynamıyorum. Benim hesap ama çok eski hesap. Griff'le oynamayı unutmuş olabilirim. Ultisi bir sürü kart atıyor. O geri geliyor. Ondan sonra paralar atıyor falan böyle. Shelly gibi normal atışı var. Neyse. Frank gibi özel saldırısının alanı var. Saldır saldır saldır. Bu da yine iyi işe yarıyor. Lan koş. Köpek. Bir dahakine kafalarına ulti basıyor. Piu.
Should have read the terms and conditions.
Swamp Croc is ready to rock.
Should have read the terms and conditions.
Swamp Croc is ready to rock.
Smell of success.
Hayatlarımda
Another day, another dollar.
Du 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 du. Ha, bunun burada ne iş var? Neyse. Arkadaşlar, videomuza devam, kaç dakika olmuş bir bakalım. O ne ara 21 dakika oldu? Bana çok kısa sürüyor.
Another day, another dollar.
Sırf sizin izlemeniz için uzun video yapıyorum. Bir dahakine daha uzun, böyle bir saatlik video mu? Yoksa short videosunu mu istiyorsunuz? Hangisini çekerseniz size bağlı. Siz benim videolarımı seviyorsanız, hangileri istememi istiyorsanız,
Should have read the terms and conditions. Sale.
ay hangi videoları yapmamı istiyorsanız ben de onları yaparım. Siz isteyin. Hücum. Adam oradan gol attı lan. Tamam, şimdi bakın. Herkes ulti gelecek lan tabii. Ulti ulti ulti. Ulti geliyor, ulti geliyor. Barış dop dop dop. Kazandık. Es çeriz manes soles fut sentes.
Everyone gets a 2% discount. Another day, another dollar. Are you browsing or buying? Ding, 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 ding. That's coming out of your paycheck. Victory!
Ulti kazandım lan. Neyse.
Sweet smell of success.
Buna da iyi kupa kasılıyor. Ha, Penny gibi değil. Hızlı bitiyor.
Another day.
Ama hepsini ben öldürdüm.
Should have read the terms and conditions.
Tamam. Şimdi ulti bam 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 öldüreceğim. Bir.
Ding, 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 ding. Everyone, I'll be right with you. Another day, another dollar. That's coming out of your paycheck. Are you browsing or buying? Victory!
Oha, 9 kişi öldürmüşüm. Bir kere ölmüş.
Everyone gets a 2% discount.
Önce sıkmamız. Para kazanacağım. 950 bin falan alırım. Nasıl sadece 500 almışım. Niye? Ay bu açıldı. Küçük bir değil mi? Öyle bir hani 100 tane. Arkadaşlar hastayım. Her like, her abone, her like 3 tane şurup, her abone 10 tane. Bana yardımlarınız dokunuyor abone olup like atınca. Şimdiden abone olup like attığınız için teşekkür ederim. Şimdi yeni videoya geçeceğim. Bundan sonraki yeni videoya izlersiniz. Bu videoyu bitiriyorum. Bay bay. Kendinize bakın ve pşiu duran. Tam 26. dakikada kapatacağım. Ay 27. dakika oldu. Bay bay. Ben kapatamadım. <laughs>